Çok anlamlı bir programda bir araya geldik. Hocalarımızın güzel Kur'an-ı Kerim tilavetlerini, kasidelerini dinledik. Gönlümüz mest oldu. Cenab-ı Allah şehitlerimizi, ahirete intikal etmiş olan gazilerimizi anlamayı, onların emanetlerine sahip çıkmayı bizlere nasip eylesin. Şehadet, uğruna ölmeye değecek kadar yüce olan değerlerimize sahip çıkmak, kimliğimizi, Müslüman Türk kimliğimizi, değerlerimizi yaşatabilmek en büyük arzumuzdur. Cenab-ı Allah gelecek neslimize de bizi biz yapan değerlerimizi aktarabilmeyi nasip eylesin. Böyle güzel bir programın akabinde sizlere, Ersin Bey'e, ekibine çok kıymetli bu program için çok teşekkür ediyorum. Bu tip programları yapmalıyız, daha fazla yapmalıyız inşallah. Bir dua ile programımızı nihayetlendirelim. O halde hep beraber bizi izleyen, sonradan izleyecek kardeşlerimiz de bu duaya daha sonra izlerken amin derler. Birlikte amin diyelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ey alemlerin Rabbi, merhametlilerin en merhametlisi. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa'ya salat ve selamlar olsun. Allah'ım, online da olsa bir program için bir araya geldik. Şehitlerimizi anmak için, ahirete intikal etmiş olan gazilerimize rahmet ve merhametini niyaz etmek için toplandık. Bu buluşmamızı dergah hizmetinde kabul eyle. Ya Rabbi, bu hayırlı program, bu vesileyle ellerimizi açtık, senden istiyoruz. Senden başka gidecek kapımız yoktur. Burada bu online buluşmamız hürmetine Ya Rabbi günahlarımızı mağfur eyle. Taksiratımızı affeyle. Ellerimizi sana açtık. Senden başka gidecek kapımız yok. Bizleri katından boş çevirme. Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimlerden, okunan hatm-ı şeriflerden, daha önceden okunan hatm-ı şeriflerden ve şimdi Mevlid-i Şerif esnasında getirilen salavat-ı şerifelerden hasıl olan sevabı, ecir ve mensubatı evvelen bizzat Fahri Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, pak, münevver ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem babamız, ikisi arasında gelmiş geçmiş ne kadar peygamber varsa hepsine iman ettik. Ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Sahabe-i kiram efendilerimiz, başta şehitlerin piri Hazreti Hamza Efendimiz olmak üzere, Ve bizlere şehadeti anlatan, şehadeti örnek hayatlarıyla gösteren nice nice, nice nice büyüklerimiz, ecdadımız için Ya Rabbi dua ediyoruz. Bu okunan Kur'an-ı Kerimlerden sevapları hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle, haberdar eyle. Devletimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi tüm şehitlerimize, İstiklal Harbi'nden Malazgirt Savaşı'na kadar, Kurtuluş Savaşı'mızdan Çanakkale Meydan Muharebesi'ne kadar, dünyanın çok farklı coğrafyalarında nice nice ecdadımız, şehitlerimiz var. Ya Rabbi şehitlerimize rahmet eyle, merhamet eyle. Geçmişte olduğu gibi aziz milletimize yeryüzünde adaleti, yeryüzünde barışı, yeryüzünde merhameti tesis etmek için güç ver. Bizleri güçlü kıl Allah'ım. Kahraman ordumuzu karada, denizde ve havada muzaffer eyle. Kahraman emniyet güçlerimize yardım et. Allah rızası için vatan nöbeti tutmanın o gözlere cehennem ateşinin dokunmayacağını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdeliyor. Vatan kutsaldır. Vatanımız uğruna canımızı feda etmeyi bizlere de vakti zamanı geldiğince şehitlik mertebesini nasip eyle Allah. Ya Rabbi sen nimeti sonsuz olansın. Ya Rabbi yeryüzüne, bütün insanlığa, aziz milletimize huzur ve saadet ihsan eyle. Mescid-i Aksa ve çevresinde yaşanan olaylar, Ya Rabbi mazlumlara, mustazaflara yardım eyle. Bizlere de güç ver Allah'ım. Zalimin zulmüne dur diyecek gücü ve kudreti bizlere nasip eyle. Allah'ım sen merhametlerin en merhametlisisin. Affını istiyoruz, merhametini istiyoruz. Hem bu dünyada istiyoruz, hem de ahirette istiyoruz. Bizlere sağlık ve afiyet ihsan eyle. Bugün burada bu duayı amin diyen herkesin, cep telefonlarından bu duayı dinleyen, internetten bu duayı dinleyen ve amin diyen tüm kardeşlerimizin de geçmişlerine hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Cennetinde sevdiklerimizle buluşmayı bizlere nasip eyle. Azlarımızı çok eyle. Allah'ım senden hidayet isteriz. Takva isteriz. Allah'ım senden zenginlik isteriz. Ama en büyük zenginlik gönül zenginliğidir. Önce onu isteriz. Ya Rabbi helalinden kazanmayı, çok çok kazanmayı, senin rızan için zekatımızı vermeyi bizlere nasip eyle. Kalkınmayı, ülkemizi kalkındırmayı, milletimizi geliştirmeyi nasip eyle. Azlarımızı çok eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Allah dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan icabet saatine denk gelen dualar zümresine ilhak eyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.